Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Military Roleplay Fort Terror. Ee, oyunu ilk önce tanıtacağım. Sonra da göstereceğim nasıl oynuyorsunuz. Oyun güzel bir oyun. Beğenmezseniz yorumlara yazarsınız. Başka oyunlar göstermemi istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi bir oyuna girelim. Buradan üç tane server var. Bu üç serverdan birini seçeceksiniz. Ben genelde bire giriyorum. O ana server olduğu için en çok kişi orada oluyor. Burada oyun oynamak için ilk önce e, gruba girmeniz lazım. Gruba girmeden olmuyor çünkü yani içeri alsalar bile öldürüyorlar direkt. Gruba girdikten sonra buraya tıklıyorsunuz. Sonra şu United States Military'e tıklıyorsunuz. Burada eğitim yaparak seviye yükselmeniz lazım. Benim, ben şu an şeyim, e, çavuş olma, subayım, çavuşum, çavuşum. Böyle oyun. Ve ara sıra eğitim yapıyorum. Ara sıra şey, burada pass'lerden şey alabiliyorsunuz. Game Pass'ler var burada. Sonra burada şey var, Marine Corps var. Ondan sonra Military Police var. Özel operasyonlar var. Özel hareketler var. <clears throat> İşte oyun böyle. Ben bir tane eğitim yapayım. Size göstereyim nasıl olduğunu. İlk önce bir üniformumuzu giyelim de. Tamam. Şuraya girelim. Ee, sizi biraz bekleteceğim. O sırada eğitimden olacaklarını söyleyeyim. Ee, yüzler falan yapacaklar böyle. Mesela sola sola dön falan var. Sola doğru bakmanız lazım. Veyahut da sağ üst köşeye falan bak var. Ama İngilizce söylüyorlar bunu. İngilizceniz yoksa çok iyi oynayamayabilirsiniz. Benim İngilizcem iyi olduğu için yani şey iyi oynuyorum. Eğitimler kolay geliyor. İngilizceniz kötüyse bence hiç girmeyin oyuna. Sonra e, obi var bir tane. Buradan bak oraya gidiyorsunuz. Obi yüz yirmi saniye içinde yapmanız lazım. Ee, bir de bu şu an buradayken üstünüze geldiğinde dönmeniz lazım. Böyle spin falan diyecek. Dönün. Ara sıra geliyor. Ondan sonra control face var. Adam nereye gidiyorsa ona doğru bakmanız lazım. Obiden sonra şey bir tane sınıfa gidiyorsunuz.
Sınıfta e, sorular soruyor. Mesela M P ne demek falan, Military Police falan diyeceksiniz. Doğru bilirseniz geç, sınavı geçiyorsunuz. Size otuz, otuz, otuz beş veyahut da yirmi, yirmi beş ve otuz beş arasında bir X P veriyor. O X P ile de seviye yükseliyorsunuz. Veyahut da ara sıra direkt yükseltiyor seni. Seviyeni direkt yükseltiyor. Hiç X P falan geçiyor, direkt seviye yükseltiyor. O genelde Officer Trainings'lerde oluyor. O mesela O bir, O iki, O üç, O dört, O beş, O altı. Sonra şeyler var, staff'ler var. Ee, bunlar genelde troll yapanları falan banlıyor. Sonra ne var başka? Celebrity falan var. Onlar O on olunca celebrity olabiliyorsunuz. Sonra başkan var. Başkan e, yılda bir kez falan seçiliyor galiba. Oyunda bir direkt o Discord serverında oylama yapılıyor. Suç falan işlerseniz de zaten şey atıyorlar, hapishaneye atıyorlar. Sonra başkan yardımcısı var. Ee, şeyler var. Denemeler var böyle şey. E, mesela he, Homeland Security veyahut da özel harekatlarda çalışmak istiyorsanız onun denemelerini yapıyorlar. Geçerseniz o özel harekatlara falan girebiliyorsunuz. Ee, sonra ne var? Düşünüyorum. Ha bir de şey var. O O O iki olduktan sonra sadece eğitim verebilirsiniz. O yedi olunca da officer eğitimleri verebiliyorsunuz. Yani o O birlere falan onlara eğitim vermek için officer yapıyorsunuz. Bu E, E'lere enlisted eğitim yapılıyor. Dışarıdan da sesler geliyor. Boş verin. Hurdacı geldi galiba. Ee, officer training yapmak için O yedinin üstünde olmanız lazım. Sonra bir sürü rol var bu oyunda. Sonra şey var. E, hakim var. Avukat var. Bankacı var. Oyun bence güzel ama İngilizceniz çok yoksa e, böyle arka, Türk arkadaşlarınızla girirseniz ve arama böyle Discord'dan bir arama açıp oynarsınız daha da iyi olur. Çünkü in, bu oyundaki bütün ya Amerika'yı şey, e, askerliğinde çalıştığınız için herkes İngiliz, yani Amerikan, İngilizce konuşuyorlar. O yüzden şey yani Türk arkadaşlarınızla Discord'dan konuşup girerseniz daha da iyi olur. İngilizce bilmiyorsunuz tabii. Ee, Sonra Game Pass'lerden bu özel hareketleri falan isterseniz gelebilirsiniz. Ee, bu eğitim de bir başlamadı be. Ha, eğitimlerde üç tane hata yapma hakkınız var. üç hata yaparsanız direkt at-, eğitimden atılıyorsunuz. Yani eğlendiğiniz anlamına geliyor. Yani en fazla üç hata yapabilirsiniz. sıfır hata yaparak ba-, bitirirseniz en yüksek X P veriyor. iki hatayla bitirirseniz en alt veriyor. Bir hatayla da bitirirseniz orta. Ee, sonra ne var başka? Ha, o bir de yüz yirmi saniyeniz var. Söyledim mi hatırlamıyorum ya. Söylemedim galiba. O bir de yüz yirmi saniye içinde, e, ilk önce yapan B O artı diye bir şey alıyor. Best at Obby. Yani Obby'de en iyi olan. Sonra ikinciye B O veriyorlar. B O artıyı birinciye veriyorlar. Bak artı var. İkinciye B O veriyorlar. O da best at Obby ama artı daha da iyi olduğu için. Sonuncuya da en, e, yani sonuncuya bir şey vermiyorlar ama galiba hata veriyorlardı. Hatırlamıyorum onu. Ee, oyun böyle. Ben de bir söyle cidden oğlum bir başlatmadı bunlar da ya. Şimdi şapka tak falan diyebilirler de boş ver. Takarız. Duruyor. Anam beni yaptı. Bir de böyle ba- başlayan şeylerde girmek için perm to fall in veyahut da join demeniz lazım. Yoksa direkt e, Military Education diye birini çağırıyorlar. Ee, o şey aha şeyleri var. Kelepçeleri var. Kelepçeyle o ya hapishaneye atıyor falan işte. Trollersiniz falan, bak mesela burada bir tanesi almış uyarıyor. Sıfır uyarınız olursa şey direkt üç günlük ve hatta bir günlük falan ban yiyorsunuz. Yani kötü. Şimdi eğitim yapmak isterdim de eğitimler de çok uzun sürüyor oğlum, ne ya. Bir başlatmadılar eğitimleri. Bir de çok lag yapıyor, pardon. Şöyle.
Size yerleri göstereyim. Obi'yi falan göstereyim bari. Eğitim yapmayacaklar galiba çünkü. Burası Officer Training. Officer'ların şeyi. O, O bir, O iki falan onların. Burası E dört, E beş falan, E bir onların e, sınıfı. Bazı yerlere giremiyorum. Hapishaneye falan atıyorlar. Burası boşsa gireceğim. Boş galiba. Hı. Burada suç işlerseniz ara sıra şey yapıyorlar işte böyle. Anlarsınız işte. Hapishaneye gidecek. Onları şey yapıyorlar. Ayarlıyorlar, bakıyorlar. Burada şey var. Bo- bodrum var. Burada falan depo var. Obi'yi göstereyim şimdi size. Dur. Herkes var. Bütün silahlarla almayı da yapıyorum. Tamam. Ee, o bir dakika en baştan başlayayım. Ben yapayım sizin için. O, o kadar zor değil gerçi. O, o bir yetenekleriniz varsa yaparsınız kolayca. Burada başla veyahut da başlama diyor. Şuraya gizlice girsek bir şey olur mu acaba? Bak bir dakika. Bak burada üstlerinden geçeceksiniz. Ee, o koşmak yok bu arada o bile. Ama burada tırmanıyorsunuz. Şuradan düşmeden geçmeniz lazım. Hile yaparsanız direkt şey e, eğleniyorsunuz yani eğitimden. Burada lastiklerin içinden zıplayarak geçiyorsunuz. Çok lag yapıyor pardon ya. Heh, tamam düzeldi. Şurada üstlerinden geçiyorsunuz. Şuradan şuraya geçelim. Burada da üstlerinden şöyle. Burada lastikler var gene. Buradan sonra da bitiyor. Şöyle. Ben ara sıra hile yaptığım oldu. Adamlar görmüyor ara sıra. Çok fazla kişiyseniz adamlar görmez. O bir de böyle işte. Ee, eğitim başladıysa bir bakayım gideyim. Başladıysa göstereceğim size. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Oyun güzel. Vallahi güzel. Billahi. İyi oyun yani. Şuraya girelim. Tamamdır. Başlasın, başlasınlar eğitimi, ben şey yapacağım. Göstereceğim size neler yapacağınızı. Şey çıktı ya. Eğitimi veren adam çıktı.
Efendim?
Sevginize geliyor musun?
Ne? Hadi ya. Pardon. A- annem geldi de pardon arkadaşlar. Bence bu adam başlamayacak ha. Ha burada şimdi mesela left face falan diyor. Buradan böyle döneceksiniz. Ondan sonra left indir falan diyor. Şöyle çapraza bakacaksınız. Control face diyor. Mesela adam buradaysa böyle dönüyor, dönüyor, dönüyor. Onun gözüne bakmak zorundasınız. Ee, sonra Obi'ye götürüyor size. S F L L S F L on me diyor. Onun, onun arkasında sıraya giriyorsunuz. Oradan götürüyor sizi. Buradan gidiyorsunuz. Sonra Obi kurallarını falan biliyor musunuz diye soruyor. Ya işte bilmiyorsanız söylersiniz. No captain ve falan işte. Oradan Obi yapıyorsunuz. Öyle de şey. Oradan sınıfta soruları soruyor. Oradan geçerseniz de X P'nizi veyahut da şey, geç, şeyinizi veriyor işte. Böyle. Ee, oyunu beğendiyseniz yorumlara yazın. Birlikte oynayabiliriz isterseniz. Ar- İsminizi yazın, ben arkadaş eklerim size. Veyahut da bana istek atın isterseniz. Benim ismim ee, bir dakika. Bir dakika. Noob iki ola N büyük Noob sıfır kırk sekiz altmış üç. İsterseniz istek atın. Ben kabul ederim.